Didn't even get to cross.
Selam herkese, Mücahit Yüce kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlere Samsung Galaxy S sekizi dört K altmış F P S video kaydını nasıl aldığımı ve, e, bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bildiğiniz gibi ben iki yıldır bu telefonla kayıtlarımı alıyorum. Samsung Galaxy S sekiz. Aldığımdan beridir bu telefonu kullanıyorum. Yani yaklaşık olarak da, e, kanalın içerisinde görmüş olduğunuz bütün videoları telefonla çektim. Yani hiç normal işte D S L R kamerayla çekilmiş video kanalda kalmadı. Bu sebepten dolayı da, e, dört K altmış F P S'i görüyorsunuz. Haliyle insan soruyor, orada kamera Samsung Galaxy S sekiz yazıyor. İnsan nasıl dört K altmış F P S video çekiyor bununla diye soruyorsunuz. Onun aslında ilk çıktığından beridir birkaç tane numarası var. S dokuz çıktığı zamanlar ve S dokuz Plus çıktığı zaman telefonu yükseltmeye değmez olarak düşündüm. Çünkü değmezdi. Dedim ki en azından S sekizde dört K altmış F P S çekeyim. Ben dört K video çekiyorum, yani otuz F P S birazcık hareketsiz kalıyor. altmışa geçersem neler olur? Çünkü yedi yüz yirmi F P S'te hızlı çekim modu geldi. Demek ki dedim telefonun kamerası destekliyor ki bunu koydular. Ben dedim dört K altmış F P S'ini araştırayım. Ve uzun zamandır izlediğiniz videoların çekim kaynağı buradan geldi. Öncelikli olarak telefonu ilk başta rootlayıp, e, bir adet, e, dört K altmış F P S modu yüklemiştim. Ama daha sonradan anakart arıza yapınca ve telefon bir kere değişim olunca bundan vazgeçtim. Rootsuz bir model aradım. Rootsuz bir mod aradım. Onu da telefonumda bulunan L G Kamera diye bir uygulama var. Buradan görüyorsunuzdur umarım. Bu L G Kamera denilen uygulamayı kuruyorsunuz A P K olarak, linkini açıklamada vereceğim. Aşağıdan gidip bakabilirsiniz. Onu girdiğiniz zaman telefonunuz, e, birazcık donarak ve kasarak açıyor. Yani ekran şöyle yatay bir şekilde açılıyor ve donarak açılıyor. Şimdi bunun böyle açılış olması sıkıntı değil sizler için. Burada yapmanız gereken ayarlara geleceksiniz ve burada ayarların içerisinde burada bir çark işareti ve anahtarlar var. Oraya geldiğiniz zaman Edit Camera Script'e tıkladığınız zaman burada bir yazılar var. Bunu da telefonunuzda yine aşağıda açıklamada yazacağım bunları. Kopyalayıp yapıştırdığınız zaman ayarlarda dört K altmış F P S'i Apply dediğiniz zaman aktif edebiliyor olacaksınız. Buradan ayarlara girip üç bin sekiz yüz yirmiyi, iki bin yüz altmışı ve H iki yüz altmış dördü normal şartlarda videolarımın hepsini normal telefon kamera modunda H iki yüz altmış beşte çekiyorum. Ama L G kamerada H iki yüz altmış beşte çektiğiniz videoda donma problemi yaşıyorsunuz.
dört K altmış F P S'in ikinci kaydındayız. Otofokus yine sapıttı. Evet. Bu bulunduğumuz sanayi ortamına şöyle bir tur atalım. Carrefour'un oraya mı çıksak? Hemen bir Carrefour'a uğrayak ya. Zaten bir dakika, bir buçuk dakika sürüyor buradan Carrefour.
Rampa çıktıkça böyle vites boşaltıyor. Bak ha, şey yapıyor. Hava çıkartarak. Evet, her şey ultra'da. G T A beş oynuyor. Ne oldu? Niye durdu? Evet. Dükkanın orayı <clears throat> bir de dışarıdan göstereyim. O daha iyi aslında. Kamera yakınlaştıkça kötü bir odağı yok. Bana bir monopod lazım ya da gimbal. Bak mesela köpekleri. Evet. Alabiliyorum yani. Çok net bir şekilde yürüyorum mesela. Senkron yürümeye <laughs> başlıyorum sırf bu yüzden. Senkron hatası var bende. Hata var bende, böyle senkron yürüyemiyorum. Uzak bayağı var. Bayağı uzaktan şey alabiliyor. Neyse, fazla kişilerin gizliliklerine girmek. Carrefour'a girerken kaydı kapatacağım. Neyse, kapatak gitsin.
Ve e, görüntüde böyle optiklemede sorun yaşıyorsunuz. H iki yüz altmış beşte e, yakalayabilmek için O I S'i kapatıyor. Zaten normal L G kamera e, aplikasyon içerisinde O I S kapalı. Yani O I S'in açık olmadığından dolayı odaklama yapmıyor. Ama siz elle odak yaptığınız yerde makro ölçüsüyle alıp odaklıyor. Onun haricinde e, telefonumuz kayıt alma esnasındayken sesi harici bir yerden kayıt almıyor. Yani şu an görmüş olduğunuz telefonumu kullanıyorum. Ya burada başka bir telefonumu kullanıyorum. O telefonuma e, bunu Y-Changer'la taktım. Bu sayede o da çalışmıyor. Onun için de farklı bir uygulamayla arka plandan kayıt alıyorum ve onları birleştiriyorum. Bu sayede dört K altmış F P S kaydını almış oluyorum.
Evet arkadaşlar, Mücahit Yüce kanalına hoş geldiniz. Ee, bu dört K altmış F P S test videomuz. Elimde gimbal yok. Elimi, yani tek elimi kullanarak kayıt alıyorum. Burada diğer elim.
dört K altmış F P S modunun bu ikinci videosu. İlk videosunu çektiğimde iki bin on yedi yılının sonlarındaydık. Ee, orada modlamıştık, crackle yapmıştık. Burada cracklemeden yaptık. Ee, yani cracklemekten kastım, e, Android'e farklı bir yazılım kurmak, kernel kurmak ya da işte modif yapmak haricinde yapılmış bir şey. Direkt uygulama üzerinden yapılan bir durum bu. Yani root izinlerine ihtiyacımız yok. A P K'yı hacklememize gerek yok. A P K zaten, e, modlu bir A P K. E, bu A P K'yı kullanarak ve güncel halini kullanarak daha iyi sonuçlar elde edebiliyoruz. O S çalışıyor gördüğünüz gibi ama benim, e, o kadar çok asenkron yürüyorum ki, yani şöyle söyleyeyim size. Normal şartlarda gimbal olsa görüntü çok pürüzsüz olacak mesela. Odak hızı çok iyi. Yakınlaştırması mükemmele yakın çalışıyor. Yakınlaştırabiliyor yani sorunsuz bir şekilde. Gördüğünüz gibi. Ve dört K altmış F P S kayıt aldığı için titreşimleri olabildiğince ufaltabiliyor. Sıkıntı olmadan. Ve şöyle söyleyeyim size bakın. Kaldırımın yüksekliği şu ve ben bir anda yukarıya çıkacağım. Çok az hissediliyor. Rüzgardayken mikrofonun sesini çok kötü alıyor. E, programın tek kötü tarafı mikrofonu doğru düzgün kullanamıyor olması. Onun haricinde mesela tek el titreşimine rağmen güzel kayıt alabilir hale geldi. Odakta sıkıntı var. altmış F P S'teyken bir yeri sabit odak yapmazsanız, otofokusta bırakırsanız çok sıkıntı yaşarsınız. Çünkü otofokustayken, e, nereye odaklayacağını bilmiyor. Yani nesne yazılımı yüklü değil bunda yaptığımız ayarlarda ve her şeye odak görmeye başlıyor. Kendisine en yakın şeyi makro oluyor. O yüzden siz elinize bir yere odak gösterin. Ben genelde, e, ızgaraları açıp ortaya odak yapıyorum. E, genelde çekeceğim şey orada duruyor. Mesela buradan yani <laughs> milletin özeline kadar bakmasak ama aradaki mesafe çok uzak arkadaşlar. dört K altmış F P S'teyken bir anda yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. Bu da Samsung Galaxy S sekizin dört K altmış F P S performansıydı. İyi günler dilerim.
Hani aklınıza takılan bir şey olursa ve performansal sorun olursa diye düşünceleriniz varsa şunu söyleyeyim. Yaklaşık kırk tane videoyu o uygulama sayesinde çektim. dört K altmış F P S alırken on on iki dakikayı geçmeyin. Aşırı derecede ısınıyor ve zaten telefon ısındım diye hata verip, e, ilk önce durduruyorken çalışmasını, hızını düşürüyor. Yine zorlarsanız komple kapatıyor. Yani telefonun kapanması anormal bir durum değil. Isındığı için sensörleri kendisini devreye alıyor ve telefonu kapatıyor. Bu normal bir durum. Onun haricinde uygulamayla beraber almış olduğum kamera örneklerini görmüş oldunuz. Yani kayıt örneklerini görmüş oldunuz ve bu kayıt örneklerinde dikkat ettiğiniz gibi ışığı az oluyor. altmış F P S'e geçebilmek için F diyaframını birazcık arttırdığı doğru. Eğer, e, aşırı ışıklı bir ortamda değilseniz ve kamerayı da S sekizin kamerasını altmış F P S'te çekecekseniz kamera kayıtlarınız normal kamera uygulamasına göre daha karanlık çıkacaktır. Bunu da göz önüne alarak açık havalarda veyahut da iyi ışıklandırılmış bir ortamda kayıt almanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bir videomun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif alırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.